Sen de mi brütüs? Bu sözler bir rivayete göre kesin olmamakla birlikte Jules Caesar'ın öldürülmeden önce Brutus'e şaşkınlıkla söylediği son cümleleri olmuş. Şaşırmak. Bu videoda bundan bahsedeceğiz. Aslında yaşamda ne kadar da çok şaşkınlığa uğradığımız deneyim yaşadık. Olmaz dediğimiz birçok şey oldu. O bunu yapmaz dediğimiz insanlar neler yaptı? Hatta biz bile kendimizden beklemeyeceğimiz birçok şey yaptık şu ana kadar. Şaşırdık. Hayretler içerisinde kaldık. Aslında hiç olmaz dediğimiz şeylerin olabileceğini, asla mümkün değil dediğimiz şeyleri yapabildiğimizi ya da bunlara tanık olduğumuzu gördük. Aslında hepimiz her an şaşırmaya da devam ediyoruz. Ve gerçekten de şaşırmadığımızda yaşamda olup biten her şeyin aslında mümkün olabileceğini görmeye başladığımızda da sanırım başka bir şey olacak. Ve biz biraz daha büyümüş olacağız. Aslında olmuş olanı, olmakta olanı ve olacak olanı olduğu gibi kabullendiğimizde belki de şaşırmayacağız. Çünkü yaşamda her şeyin bir başka şeye hizmet ettiğini öğrenmiş olacağız böylece. Ve şaşırmadığımızda olup biteni daha berrak ve şeffaf görmeye başlayacağız. Kınamadan, yargılamadan, yadırgamadan, bunun altında başka anlamlar aramadan gerçeği saf ve olduğu haliyle görmeye başlayacağız. Peki neden şaşırıyoruz acaba? Neden hala olmaz dediğimiz şeyler olduğunda bu bizi hayretler içerisinde bırakıyor? Ya da bazı insanlara çok mu fazla anlam yüklüyoruz da onlar bizim beklemediğimiz bir şey yaptıkları zaman bir anda tepeden tırnağa bir hayal kırıklığına uğruyoruz. Neden şaşırırız? Çünkü kendi beklentilerimiz aslında bir takım sınırlar içerisinde hapsedilmiştir ve bazı çerçeveler çizeriz kendimizle ilgili ya da insanlarla ilgili. Fakat tıpkı bizim olduğu gibi başka insanların da bir sınav verdiğini, kendi hikayelerini yazdıklarını, şu anda bu yaşamda sadece bizim değil, birçok kişinin benzer sınavları verdiğini unuturuz. İnsan olduğumuzu, hata yapabileceğimizi, hata yapma hakkımızın da hatta bazen olduğunu göz ardı ederiz ve şaşırmaya başlarız.
Belki de çok fazla beklenti yüklediğimiz için insanlara, belki de çok fazla sınırları keskin ve net bir şekilde çizdiğimizde şaşırırız. Şaşırmak çok doğal bir reflekstir ve elbette ki bu insanlar her şeyi yapabilir, herkesten her şey beklenir anlamına gelmemeli. Zaten bu videoda benim amaçladığım şey de böyle bir çerçeve çizmek değil. Fakat yaşamda her şeyin mümkün olabileceğini, insanların belki de hata yaparak ya da bizim şaşırdığımızda verdikleri tepkileri gerçekleştirdiklerinde başka bir açıdan büyüdüklerini düşünmeye başlayacağız belki de şaşırmamak için. Ama her ne olursa olsun şaşırmaya devam edeceğiz. Belki de ne kadar çok şaşırmadığımızı ya da bir şeyleri normalleştirdiğimizi gördüğümüzde bile buna şaşırmış olacağız. Haliyle şaşırmak ya da bir şeyleri tuhaf karşılamak hayat hikayemizin, yaşam serüvenimizin bir parçası olacak. İnsan ne zaman büyür? Büyüdüğümüzü nasıl anlarız? Sadece fiziksel açıdan büyümek mi bu? Ya da duygusal, mental, ekonomik ya da farklı açılardan. Aslında büyümek demek birçok açıdan olgunlaşmak demektir. Ve özellikle ruhsal büyümeyi, ruhsal olgunlaşmayı sağlayan şey yaşamda her şeyin bir anlam taşıdığını, her şeyin olması gerektiği yerde ve zamanda olduğunu kabul etmekle başlıyor. Bir kabul etme hali ve bir akışta kalma durumu. İşte bizi büyüten şey çoğunlukla bu. Fakat şaşırmaya devam ettikçe demek ki burada hala almamız gereken bir takım dersler olduğunu fark edeceğiz. Eğer bir şeyler bizi şaşırtmaya devam ediyorsa yeterince belki de dersi alamadığımızı düşünebiliriz. Bu elbette şu anlama gelmemeli. Hayatta hiçbirimizin kolay kolay kabul edemeyeceği bir takım realiteler var. Bir takım suçlar, gerçekten de yaşamda kaos oluşturabilecek durumlar var. Kabul etmekle kastettiğimiz şey bunların doğruluğu ya da bunların meşruluğu değil. Sadece yaşamın akışı içerisinde bir dengenin var olduğu ve bazen kötülüğün bile iyiliğin varlığına hizmet ettiği gerçeği, tıpkı geceden sonra gündüzün gelmesi gibi, soğuk ve sıcağın birbirini tamamlaması gibi. Farklı bir açıdan baktığımızda aslında yaşamda bir denge unsurunun olduğunu görebiliriz buradan baktığımızda. Ve şaşırmamayı öğrenmek yaşamda her deneyimin, bazen olumsuz görünen deneyimlerin bile bir başka amaca hizmet ettiğini fark ettirecek bize. Sadece vitrine bakıp ekranda gördüğümüz, gerçeğin belki de çok az bir kısmını yansıtan o bölümden uzaklaşıp aslında bunun neye hizmet ettiğini fark ettiğimizde daha az şaşırmaya başlayacağız.
Ve şaşırmak demek aslında hala orada bir şeyle imtihan olduğumuz anlamına da gelebilir. Öğrenmek böyle bir şey. Ders almakla, kabul etmekle, onu akışa bırakıp belki de neye hizmet ettiğini görmekle mümkün. İşte bizi büyüten, özellikle de ruhsal anlamda büyüten en önemli faktörlerden biridir şaşırmamayı öğrenmek. Bazen bir insana sorgusuz sualsiz, %100 katıksız güvendiğimizde ve karşımızdaki insan bizi hayal kırıklığına uğrattığında da şaşırıyoruz. Aslında bir insana herhangi bir durumda %100 güvenmek bile çok sağlıklı olmayabilir. Sonuçta karşımızda bir insan var ve insan hata yapabilir. İnsanlar duygularıyla, dürtüleriyle ve kafalarını karıştıran düşüncelerle doludur ve insanlar bizim bazen beklediğimizin çok ötesinde tepkiler verebilir. İşte bu yüzden %100 güvenden ziyade aslında güveni de yeniden çerçevelemek çok önemli. Hayal kırıklığına uğramamak için. Sen de mi brütüs dememek için. Sen bana bunu nasıl yaparsın dememek için aslında bizim paranoyakça değil tabii ki ama insanların hata yapabileceğine dair bir görüşe de sahip olmamız gerekiyor. Şaşırmamayı böyle öğreneceğiz. Şaşırmamayı öğrendiğimizde insanlara verdiğimiz o kredi de değişmeye başlayacak. Bu elbette güvensiz bir dünya inşa etmek anlamına gelmemeli. İnsanlara güven duymak, onlara koşulsuz ve şartsız bir şekilde teslim olmak demek de değil. Bu da çok olgunca bir yaklaşım değil. Ama kendinize her koşulda ve her durumda güven duyabilmelisiniz. Buna rağmen bile kendimiz bizi şaşırtacak şeyler yapabiliyoruz. Haliyle bir başka insanın bizi şaşırtması, ona duyduğumuz güvene bir şekilde ihanet etmesi bizi o anda üzse bile esasen şaşırtmamalı. İşte büyümek böyle bir şey. Sancılı mı? Kesinlikle. Ama o sancıyı çekmeden de maalesef ruhsal anlamda büyümek en azından her zaman ve her durumda mümkün olmayabiliyor. Kabul etmek, akışta olmak, uyum ve harmoni halinde kalabilmek. Aslında yaşamın ritmiyle, hayatın akışıyla kendini uyumlandırabilmek böyle bir şey. Ve böyle bir durumda da kolay kolay bir şeyler bizi şaşırtmayacak. Beklemediğimiz anlarda gerçekleşen durumların vermiş olduğu panik ya da bunu yönetmeye dair hissettiğimiz kaygı çok insani ve çok doğal. Ama bunun dışında kabule geçebilmek için yaşamda olup biten her şeyin aslında hikayemizin bir parçası olduğunu ve her şeyin bir amaca hizmet ettiğini kendimize hatırlatalım.
Çok büyük beklentiler, çok büyük hayal kırıklıkları doğurabilir. Çok fazla şey yüklerseniz bir insana, bir duruma, bir konuma, bazen o beklediğiniz şeyler gerçekleşmediğinde çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Şaşırmamayı öğrendiğimizde büyüyeceğiz. Şaşırmamayı öğrendiğimizde olgunlaşacağız. Şaşırmamak bizi çok daha bilge birine dönüştürecek. Ve gerçekten de yaşamın kendi içinde bir dokusu olduğunu, bu akışın ve uyumun içine kendimizi bıraktığımızda huzuru gerçek anlamda ancak böyle deneyimleyebileceğimizi kendimize hatırlatalım. Ve hayatımız kabul ettiğimiz, uyumlu olduğumuz yaşamın bu akışıyla birlikte aksın ve gitsin. Güzellikle kalın. Hoşça kalın.